Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber gülmeme challenge yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu gülmeme challenge'ımızda cezamız yok. Bu ceza, bu gülmeme challenge videomuz ilk olduğu için cezamızı belirleyemedim. Belirleyemedim daha doğrusu. Bunu sizin belirlemenizi istiyorum arkadaşlar. Cezanız, ne ceza isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de deneyeceğim. Ee, yani ikinci videomda belki iki kişi olabiliriz. Belki de tek kişi olabilirim. Ee, yani arkadaşlar videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yeni gelenler varsa bu arada abone olmayı unutmasın arkadaşlar. Arkadaşlar buna çok değil, sadece beş like istiyorum. beş, beş like arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen e, Vine anasına e, çok teşekkür ederim. Şey, e, bizi videolarını seyrettirdiği için. Hemen başlayalım arkadaşlar videoya.
Kimsenin evine gitme. Param bitti mi söyle bize, baban göndersin.
Of anne.
Kendini kullandırtma kimseye. Ben seni hep ararım zaten.
Alo, param bitti baba, zırt pırt gönderemem ben. Merak etme baba. Valla ne bok yersen ye, dört senede bitir de beşinci sene para gönderme. Ya kapat şunu, ergen ergen şeyler dinleme oğlum ya.
Karışma kardeşine, sen onun yaşında neler dinliyordun bilmiyor musun?
Ya baba ben ergen şarkılarımı dinliyordum ya.
Tamam baba, kısıyorum sesini, tamam.
Berbere dedim ki fazlalıkları alıver, tamam kardeşim dedi. Cart diye girdi buradan böyle dedi. Anne bu yoğurt ekşimiş mi baksana be.
Ay bozulmuş bu oğlum.
Onu bana verin. Ben tadına bakarım.
Hayır baba.
Ben yapma.
Biraz ekşimiş biraz. Ay canım benim ya, kaldı yukarıda o.
O iner, iner o yanıyor, iner o.
E bir yok mu biri ya? İndi yazık hayvan.
O iner o, onun doğasında var o.
Ay nasıl Bu Almanya bitti diyor.
Abla.
Ya Almanya biter mi abi ki? Bak adamlar savaştan çıktı ama bak. Baba.
Ne oldu gene?
Hani diyorum sen meyveni falan yerken, e bir yandan çayı içerken, e haberleri de izlersin.
Ee? Hı. Ha.
Ben de arkadaşlarla çıkayım diyorum akşam.
Tamam çık hadi. Dokuzdan önce gel ama.
Saat zaten sekiz ya.
Atacaksın bu çöpü! Her dışarı çıktığım elle çöp sıkıştı. At şunu!
Ya ne bağırıp duruyorsunuz? Sen dokuz ay karnında taşı gelsin sana bağırsın.
Elin ayağın tutuyor. Biraz da sen çalış, bize bak. Madem bakamıyorsunuz yapmasaydınız. Siz bilirsiniz.
Anne ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun, geç.
Anne ne yapıyorsunuz?
Kardeşini yıkıyorum oğlum.
Anne yıkıyor musun, derisini mi yüzüyorsun çocuğun?
Istırap içinde. Yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan bak düşerim şimdi. Al yalnızım. Dostlarım
Yalnız.
Buradan da sinemaya gideriz hayatım, olur mu?
Tamam bir tanem, gidelim.
Bu arada arkadaşlar beşinci dakikasına kadar izleyeceğiz videoyu. Benim indirdiğim Bandicam uygulamasında ücretsiz indirdiğim için arkadaşlar maalesef gücümüz yetmiyor satın almaya. Ücretsiz indirdiğim için on dakikaya geçince e, videoyu durduruyor. O yüzden beşinci dakikasına kadar izleyeceğiz arkadaşlar.
Etrafta bu kadar yalnız varken biz nasıl el ele yürürüz? Ay haklısın bir tanem. <laughs> Bize mi gitsek? Hayır vallahi düğüne herkesi çağırmayız. Biz biz oluruz. otuz kırk kişi yeter öyle.
Dayım Mehmet Pekmez.
Kaç oldu?
beş bin oldu.
Bin tane kaldı. <gasps> Dayımın süt kardeşinin çocuklarına gönderdik mi?
O nerede ya?
Papua Yeni Gine'de öğretmenlik yapıyorlar. Çok ayıp olur göndermez.
Baba. Hem uyuyor hem televizyon açık. Çayı da açık bırakmış ya.
Yüzü billahi şeytan.
İçiyorum ben. Aç onun altını. Anlatma oğlum. <laughs>
Ne zaman kalkarız?
Ya kalırız bugün hanım, bak ailece toplanmışız kırk yılın başı. Yer var değil mi anne?
Damat girsene oğlum içeri.
Biz kalkalım artık.
Daha oturmadık ki.
Gördün anneni işte, yeter hadi.
Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim.
Ya anne izle işte, Allah Allah. Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına beş dakika var babacığım. Zatı şahanenizin keyfi yerindedir inşallah.
Ver kumandayı ver.
Tabii ben şöyle takdim edeyim. Zaplama ülkumandı iyi.
Ya iyiyim ben böyle anne.
Bak kızı da geliyor Neriman teyzenin, böyle çıkılır mı?
Ya gelirse gelsin abi.
Ha çağırayım da gelsin. Aykut bak kimler gelmiş, gel.
Neriman teyze hoş geldiniz. Küçük hanım kızınız galiba. Ayrı bir hayatı var yani, değil mi?
Bir tanem seni çok özledim.
Kardeşim okuma ya.
Senden uzakta yaşamak bana bak bak. Huzurlu gecelerde gözlerine bak bak. Ne
Bak
çocuğumuzu büyüteceğiz.
Yazıklar olsun.
Hakkım haram olsun sana, tamam mı?
Anne dinlesene.
Sen küçükken babanın paketlerini kırmıyor muydun, yazık? Adam mı öldürdüm sanki? Onu da yap artık. Yap artık vallahi. Allah'ım sen nasıl evlat verdin?
Bak bu müzikte normalde kuğular falan canlanmalı kafada ama bende tabaklar, deterjan döküyorlar, açılıyor yağ falan. Tuh reklam biraz.
Ya çok güzel ama ne gerek vardı? Kaç para verdin Allah bilir.
Olsun canım, parası sorun değil de bulana kadar canım çıktı. Ama sana değer. Ya anne ne biçim hediye o?
Oğlum ne güzel kolye, götür işte bana.
Ne o köpek zinciri gibi öyle?
Ne köpek zinciri, bak güzelce parlatırız, bir de güzel paketleriz, hiç anlaşılmaz. Bitti gitti.
Hanım hazırlan da dışarıda yiyelim bugün yemeği.
Tamam.
Abime kuşbaşı, ablacım sen.
Ben çorba alayım.
Çorba ezogelin mercimek işkembe kelle paça abla.
Ezogelin olsun.
Tamamdır. Bir ezogelin kuşbaşı.
Arkadaşlar videonun burasına kadar çekmek zorundayım. Size dediğim gibi on dakikayı geçince video videoyu durduruyor Bandicam kendi kendine. Bu arada arkadaşlar videoya yeni gelenler like, abone olup like atarlarsa çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.